Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün üç silahşörler olarak ilk defa takım olarak Among Us oynayacağız. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar üç silahşörler bildiğiniz gibi dört kişiydi ve biz şu an şurada gördüğünüz Atos, Portos, Aramis ve D'Artagnan olarak dört kişiyiz. Evet. Birazdan başlayacağız on kişi olduğu zaman. Gerçekten çok heyecanlıyım. İlk defa takım olarak Among Us oynayacağım. Şimdi diğer arkadaşlar şu tepedekileri tanımıyoruz. Ee, onun dışında evet odamız doluyor. Bakalım inşallah bugün imposter olabiliriz. İki imposterli oda açtık. Bakalım. Evet. Çok heyecanlandım. Umarım hep birlikte eğleniriz. Gerçekten hani bu tip şeylere önem veriyorum. Ee, kaliteli olmasına, içeriğin aynı zamanda boş konuşmamaya özen gösteriyorum en azından. Hadi bakalım başlayalım. Abone olacağız bence. <gasps> İmpostor olamadık. Ben impostor olduk zannetmiştim. Evet. Her zamanki gibi ilk görevimiz admin'e gidiyoruz. Biraz şurada görev yaptıktan sonra onun ilerleyişine göre şey yapmak istiyorum. Birazcık etrafı kolaçan edeyim. Ondan sonra evet ışıkları söndürdüler, en sevdiğim. Şurada bir görev yapayım ondan sonra. Ondan sonra kör atış yapma. Aa, kim öldü? Umarım bizden biri değildir. Tamam değil. Bakın gördüğünüz gibi Aramis, D'Artagnan, Athos ve Portos, biz dördümüz üç silahşörler. Evet bu bilgiyi de herkes bilmez üç silahşörlerin dört kişi olduğunu. Admin olduğunu söylemiş birisi, admin kimdi ki hatırlamıyorum. Aramis'i suçlamışlar. Bence Aramis değil. Ben de turuncuya oy vereceğim. Hadi bakalım. Turuncuya attık arkadaşlar. Kim olduğunu bilmiyoruz açıkçası. Bu turuncu orada dikiliyordu. Bakalım. Evet turuncu değilmiş abla. <laughs> Yanlış kişi yaptık. Ama Aramis olsa da açıkçası onu satar mıydım? Arkadaşlarım burada kim olmuşlar? Evet gidelim. Ben arkadaşlarımı yarı yolda bırakmam. Biz üç silahşörleriz. Evet ışıklar açıldı. Yeşil orada tek. Portos tamam. Ah, kitledi. Yeşil kitlemedi mi? Kim kitledi? Ay kim ölüyor? Kim ölüyor? Açın kapıyı. Kim ölüyor? Beyaz ve yeşil içeride de tamam, kimse ölmemiş. İkisi de çıktılar. Eyvah. Yeşil düğmeye bastı. Bakalım. But white didn't kill you. Why? Ben yeşil oy vereceğim. Arkadaşımı satmam arkadaşlar. Maalesef ama onlar sattılar. <laughs> Ya tabii ki bu bir oyun, arkadaşımı satmam gibi şeylere girmeyeyim de. Elimde olduğu kadar satmamaya çalışıyorum. Evet. <laughs> Aramis <laughs> impostermış. Geriye kaldı bir. Muhtemelen bizden biri mi? Hayır bizden biri olsa bence oy vermezdi. Hadi bakalım. Oksijene gideyim ben bir. Hemen şunu yapalım, yeşil. Yeşil gelip beni izliyor şu an. Kaç kaç. Işıkları kapattı. Ben yeşil olduğuna çok eminim.
Beni şimdi öldürür.
Hadi bakalım kaçma zamanı. Ben şöyle bir şuradan bir yok olayım. Bakayım burada ölü çıkacak mı? Allah Allah. Kimseden de ses yok. Eğlenceli oluyor arkadaşlar bu oyun videoları şeyleri. Ya bu normalde oynadığımız Vampir Köylü'nün şey versiyonu gibi değil mi sizce de? Online versiyonu gibi. Zaten şu an online versiyonu herhalde bu pandemiden sonra mı çıktı bu oyun, bakın bilmiyorum. Şuraya bir gidip <gasps> öldürmüş onu. Kim vardı burada onun yanında?
Onun yanında.
D'Artagnan vardı.
Kırmızı mıydı?
Üzgünüm D'Artagnan. Ben şu an kimin kim olduğunu unuttum. Kendine oy vermiş D'Artagnan ya. <laughs> Çılgın birisi. Evet arkadaşlar, o da bir impostermış ve kazandık. Bir el daha oynamalıyız. Güzel oyundu. Herkes tam mı? Bakalım hepimiz tamız galiba. Evet. Bakalım bu el kim katil olacak? Evet, Portos kaydedip kaydetmediğimi sormuş. Evet, kaydediyorum diyeceğim. Kaydet, Allah yazamadan oyun başladı bakalım. Hadi imposter, imposter, imposter. Aa, abla yine olamadık. Olsun. Yine de çok eğlenceli. Ben bugün başka bir yerden. Oksijenden başlayalım görev. Bakalım bakalım. Ya bu görev yapma işinden sıkıldım abla. Bence biz biraz görev yapmayalım değil mi?
Tamam, görev yapmayalım.
Biraz etrafı kolaçan edelim. Bekçilik yapalım. Evet, yeşil, yeşil burada. <gasps> Yeşil beni kovalıyor. Aramis. <gasps> Aramis'i öldürdü, gördüm. Aramis'i nasıl öldürürsün? Önümde öldürdü yazmaya çalışıyorum. Bu arada yani İngilizce yazmaya çabalarken birazcık sessizleşebiliyorum. Allah, oy vermem lazım hemen. Aa, gitti. Şu an gitti oyundan. Evet. İki kişi de bana oy vermiş. Ayıp. Çok ayıp. Biz burada gerçekleri söylüyoruz değil mi?
Evet.
Kesinlikle. Hadi bakalım. Kafeteryada burada çok boşaltma işimiz varmış. Yapalım onu. D'Artagnan beni öldürme. Şurada bir görevim varmış. Görev yapmayacaktık değil mi biz? Evet. Mor güvenli.
Orada ne vardı?
Nasıl ne vardı?
Şuraya doğru gitsene.
Görev vardı orada. Ondan bir sonraya götürüyor. Bu görevler parça parça ya.
Hmm.
Onun kalan kısmı orada evet. Mavi beni öldürmedi. Sarı da beni öldürmedi. Mavi iş yaparken görmüştüm galiba. Mor da iş yapıyormuş gibi gözüküyordu.
Kamera kayıtlarına bakalım mı?
Tabii olur. Bu arada hiç güvenlik kamerasına bakmıyoruz. Eee kapıyı kilitleyip nasıl? Aa, hem de beni kim, kim öldürdü bir dakika? Portos öldürdü. <laughs> Arkadaşım. Evet, görmüşler onu maalesef. <laughs>
Şimdi atarlar.
Bakalım inanacaklar mı ama? Evet, <laughs> D'Artagnan da Portos olduğunu iddia etmiş. Ya bu, bu takım çok komik arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım. Gerçekten çok komik bu takım çünkü. Çünkü şu an onlar aynı ortamdalar. Bu üç silahşörlerin diğer üçü. Yani dördümüzün benim dışımda kalanlar o üçü aynı ortamdalar ve muhtemelen oynarken çok eğlendiklerini ümit ediyorum. Bakayım, dur bakayım kim kimi kovalıyor. Burada kim var? Burada mor var.
Evet sarı. Evet mavi onu kovalıyor. Kovala. Portos kimdi ya? Hangisi Portos'tu acaba? Unuttum şu an.
Mavi olan.
Evet mavi olan da hangi arkadaşım da onu unuttum. <laughs> Daha isimleri paylaştırmamıştık tam. Evet ışıkları kapattı. Uyanık. Kapıyı da kapatıyor. Ama ben ikisini aynı anda yapamıyorum. Öldür onu öldür. Tabii ben imposter değilim ama kazanmasını istiyorum. Evet şurada bir pingimiz oldu gördüğünüz gibi. Ve öldü. Hadi bakalım.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Ölüler kapalı odalara da girebiliyor mu?
Girdik ya gördün ya. Görmedin mi?
Görmedim.
Duvarların içinden geçiyoruz evet. <laughs> Mor şey Portos moru suçluyor. Diğerleri de bakayım ne yapacaklar sayeden kim oy verecekler merak ettim. Hadi bakalım. Aa inanamıyorum kimse atılmadı. Bir kişiyi öldürürsen kazanacaksın Portos. Sana güveniyorum, yapabilirsin. Allah çok komik ya.
Evet.
<laughs> Hadi bakın ben laciverti birazcık izleyeyim. Kaybetti tabii, ışıklar kapalı ya. İkisi de burada, buraya gel. Ee, kilitledin onlar orada kaldı. <laughs> Çok komik. <laughs> Allah seni. Aa, şu an ikisi de senin olduğunu anladı. İnsan bir içeri kolaçan eder ondan sonra bak. <laughs> Çok komik ya.
Aynen.
Evet birinin düğmeye basacağından eminim çünkü onlar içerideyken kilitleyince kendi o Portos katil olduğunu çok belli etmiş oldu. İkisi de şu an. Aa inanamıyorum, sarı dedi ki beni mor kilitledi içeri. <laughs> İyi de mor olsaydı seni öldürürdü. İnanamıyorum. Helal olsun, sonunda kazanmış oldu. <laughs> Bakalım. Aa vazgeçtiler. Boşuna helal olsun dedim. Yok da vazgeçmemişler. Bir an vazgeçer gibi yaptılar. Ya, çok <laughs> çok çabuk inanıyorum. Ve kazandı. Gerçekten bravo. Baksanıza şu işe, helal olsun ya. Ben bir yıl daha oynamak istiyorum. Bayağı iyi oyundu. Artık bu el impostor oluruz herhalde değil mi abla?
Oluruz da mavi olan kafasında bebeği var.
Evet takım arkadaşım benden özür diliyor yanlışlıkla öldürdüğü için. Ben de yok ya önemli değil dedim. Hani bakayım hangisinin kafasında bebek var. Ha, gitmiş galiba.
Evet. Gitmiş.
<laughs> Mavi diyor ki kendimi acı biber yiyerek öldüreceğim. <laughs> Neden? Neden dostum neden? Evet arkadaşlar isterseniz videoyu burada durduralım. Süresi de çok fazla uzamasın. Bir sonraki ellerde inşallah impostor olursak yine açarız. Hatta belki bu videoyu atmayız. Öbürünü atarız. İmpostor olduğumuzu. Ama beş kişiyle başlatamayız. Üzgünüm. Seni öldürdüm kardeşim ya. <laughs> Evet arkadaşlar eğer isterseniz abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.